Efendim Marbaş Menkul Değerler YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Sami Altınkaya, gün ortasında karşınızdayım. Cenk Bilgin var karşımda, Marbaş Menkul Değerler'den sevgili Cenk. Ee, yani haftayı kötü kapatıyoruz ama bu kötü kapatışımızın sebebi Borsa İstanbul değil. Tam tersine borsa yeşillendi ama yeşillenen borsaya karşılık biz maalesef yeşilimizi kaybediyoruz. Kaybetmeye de devam ediyoruz. Bu da tabii yani e, her şey bir tarafa, bu olay bir tarafa dedirttirecek noktaya geldi. Hani böyle bir günde yayın yapıyoruz. Umarım bir an önce bu yangınlar söndürülür ve artık acil olarak şu uçaklar alınır. Kaça mal olursa mal olsun bu ağaçları yerine getiremeyeceğiz. O yüzden lütfen bu uçakları alalım. Her bölgede, her şehirde belediyelerin uçaklara sahip olmasını sağlayalım. Çünkü yasal olarak belediyeler havadan yangına müdahale edecek yangın söndürme uçaklarını alamıyorlar. Bu kanunu değiştirelim. Bakanlıkla yerel yönetim beraber el ele anında müdahale edebilecek noktaya gelsin. Yangın çıkınca Ankara'dan, Türk Hava Kurumu'ndan ya da başka kurumlardan uçak beklemeyelim ve yangın anında o şehirdeki uçaklar havalansın ve yangına anında müdahale etsin. En azından büyümesini engeller. Evler, ahırlar, köyler, kasabalar, yani pek çok yerleşim alanı hakikaten perişan vaziyette, otoyollara kadar inmiş. Yangın ne zaman bitiyor? Ormanlardaki, ormandaki ağaçlar bitince yangın da bitiyor zaten otomatik olarak. Diyelim. Yani böyle bir giriş yaptım ama bunu yapmak, yani bunu yapmak için istedim gerçekten, bir görev olarak gördüm bunu.
Yaptın abi. Yani çok canımız yanıyor hepimizin. Ee, yani evler yanabilir, maddi hasar olabilir. Hiç istemiyoruz, can kayıpları da oluyor.
Oluyor.
Az olsa.
Ama o ağaçların e, yani zamanı geri almak mümkün değil. O ağaçların yetişmesi yıllar alıyor. Hani bu işlerle uğraşanlar bilirler. Yani çok büyük emek gerçekten. Çok büyük zaman. E, onlara daha iyi sahip çıkmamız lazım. Dediğin gibi bu e, işte Türk Hava Kurumu'nun uçakları modernize edilmeli. Yeni e, sekiz on tane, on on iki tane neyse ağır tonajlı yangın uçakları alınmalı. Ama bunları biz yıllardır söylüyoruz. Hiçbir ilerleme kaydedemiyoruz. Bu işlerin belediyelere bağlı olmayıp da merkezi bir yangın e, yangın koordinasyon kurulu gibi bir şey olup da mesela hani o belediyenin veya o hükümetin ukdesinde değil de tamamen e, onların dışında e, yani siyasi e, şeye de gitmemesi lazım. Hani sen bana belediyeye gönderdin, buna göndermedin gibi şeyler değil de daha merkezi, her şeyden uzak, yani siyasetten uzak bir yapı kurmamız lazım diye düşünüyorum. Yani AFAD gibi yangının da bir AFAD'ı olması lazım bence.
Bu arada sadece yangında ağaçlar değil, orada e, kuşlar, böcekler, işte sincaplar, tavşanlar, kaplumbağalar feryat figanmış. Yani anlatıyorlar bana. Ben hani bir görüntü gördüm, dayanamadım yani o gece uyuyamadım. Feryat figan sesler arasında ormanlar, ağaçlarımız maalesef yanmaya devam ediyor. Yani yerinde müdahale etmek lazım. Yani yerinde, anında, geç kalmadan müdahale.
Hazır, hazır olmak lazım. Evet.
Burada il, iller belli zaten. Orman olan iller belli. Yanma riski olan yerler belli. E bunların hepsi de aynı anda çıkınca insanın aklına başka başka sorular geliyor. Birader yani niye bu kadar aynı anda çıkartılıyor? Bu bir tesadüf mü? Yani ormanda yürüyorsunuz, sigara içiyorsunuz, atıyorsunuz, mangal yapıyorsunuz, bırak bir spor yapmak için ormana giden arkadaşlar su içiyorsunuz, içtiğiniz cam suyu atıyorsunuz oraya. O kırılıyor, orman yanıyor. Ne oldu? Spora gittim, ormanı yaktım. Yani bence var ya, ormanlarımızı insanlardan korumak lazım. İnsanların ormanlara girişini yasaklamak lazım kardeşim.
Evet.
Bu cehalet bitene kadar yasaklamak lazım. Girmeyecek kardeşim. İnsanoğlu ormana girmeyecek.
Maalesef. Yani en önemli konumuz bu.
Of.
Yani bugün mecburen böyle başladık e, tabii ki. E, izleyicilerimiz de anlamışlardır. Hani anlayış gösteriyorlardır muhakkak abi.
Şimdi e, tabii ki borsayı da konuşacağız arkadaşlar. Neden konuşacağız? Çünkü uzun zamandan beri zaten Borsa İstanbul'da da bir hakikaten yangın yeriydi orada da. Bütün tasarruflar eridi, bitti.
Evet.
Tam bu yangın söndü derken gel başka bir yangın çıktı. Yani ülke yangın yeri ya. Ekonomide yangın, siyasette yangın, ormanda yangın, evlerde yangın, cüzdanlarda yangın, çarşı pazarda yangın. Yani Gel yine biz bir de borsayı konuşalım. Adet o adet üzere adeti yerine getirelim.
Konuşalım tabii. Yani e, daha iyi olabilir mi? Ne şartlarla daha iyi olabilir? Onlara bakalım istersen.
Evet, evet. Ne diyorsun?
Şimdi yani bizi destekleyen bir enflasyon verisi geldi. üç hafta var şeye, e, Merkez Bankası faiz kararına. Biraz uzun bir e, periyot. Hani orada bir takım şeyler başımıza gelebilir içeride dışarıda. İstemiyoruz hiçbir zaman. Ama dengeli gidersek, stabilize olabilirsek, şu e, rezervleri e, kontrol edebilirsek istediğimiz gibi. Yine her zaman rezervi dönüp konuşuyoruz. Merkez Bankası faiz kararına iyi bir rezerv miktarıyla gidebilirsek Merkez Bankası da üstüne düşeni yapar diye düşünüyorum. Bazı kesimler çok yüksek ya da çok anlamlı bir faiz indirimi bekliyorlar. Bazıları daha e, ölçülü iki yüz elliler, üç yüzler, üç yüz elliler konuşanlar var. Ama neticede işte hep son haftadan önce biraz daha keskinleşir o tahminler. E, o zaman önümüzü görürüz. O sırada da belli desteklere tutunmaya çalışacağız.
Yani orada benim beklentimde enflasyon bir otuz dört, bir otuz üç o seviyelerde gelince yıllık enflasyon da yüzde otuz beş. Demek ki Aralık ayı sonuna geldiğimizde Türkiye'nin aylık yıllık enflasyonu yirmi sekiz nokta dokuz ya da yirmi dokuz nokta bir olacak. O artık belli yani. Bugünden onu öngörmek için de kahin olmaya gerek yok. Çünkü matematik bunu zaten, kurgu matematik bunu zaten yapıyor.
Evet.
E şimdi öyle olunca e, Ağustos'ta faiz indirimi yok. Sevgili Cenk, yani Haziran'da yapmadık. Temmuz'da bir büyük bir adım atabilir mi Merkez Bankası?
Ya çok büyük bir boşluğu var. Hani diyorum ya işte bu üç haftada olumsuz bir şey yaşanmazsak ben hani anlamlı bir indirim bekliyorum aslında. Yani çok şey olanlardan değilim. E, çok ufak yapsın diyenlerden değilim. Başlayacaksa ciddi bir şekilde başlaması lazım. Çünkü yani otuz beşlere bile inse bu enflasyon, şey e, faizler yine hani borsanın ayağına dolanacak şeyler bunlar, düzeyler yani. Hani dediğiniz gibi yirmi sekiz yirmi dokuzlara inebilirse enflasyon, yıl sonunda biz otuz beşin altına inebilirsek e, enteresan bir patikayla, yani üç dört ay önce beklemediğimiz bir e, hızla iniyoruz şükür ki. O zaman daha e, borsa için olumlu olacaktır. Yani şimdi biz o saplandığımız çamurdan dokuz binlerden kurtardık kendimizi. Önümüze bakıyoruz. Ama e, hızlanmamız için anlamlı şekilde inmesi lazım faizlerin ki insanlar bu tarafa yönelsinler.
Ben bir dört yüz elli beş yüz baz puan bekliyorum. Eğer siyasette ya da başka olağanüstü bir olay yaşamaz isek, Savaş, kriz vesaire. Ben bir dört yüz elli minimum dört yüz elli beş yüz baz puanlık, hatta beş yüz baz puan, puan diyeyim de bugünü de not alalım. Ee,
Ben de geçen dört yüz diye telaffuz etmiştim hatırlarsan.
orada da çünkü bundan sonra da iki yüz elli, iki yüz elli, iki yüz elli olsa zaten anca Ağustos'ta yok, kaldı, kaldı dört toplantı. Yani oradan da e, bin puan ise bin beş yüz zaten geleceği yer belli. kırk altı, otuz altı, otuz beş olur ama o bile kurtarmıyor aslında borsayı baktığında ama heh, aynen söylediğim bu anlamda çok doğru.
Şimdi onu demek istedim.
Belki de daha büyük adımlar da gelebilir daha sonraki aylarda. Eylül ayında enflasyon verisine bakarak. Peki not artırımı bekliyor muyuz bu arada?
Yani görünümde belki bir revizyon olabilir ama o da tabii dış ilişkilere bağlı.
Olur.
Yani o ne yazık ki matematikle falan açıklanan şeyler değil onlar. Ee, kararlar değil, öyle diyeyim. Ee, birileriyle aranızı iyi tutmanız lazım ki sizi desteklesinler. Ben çok olumsuz değilim orada. Bir şeyler olabilir belki. Yani en azından görünüm anlamında.
Bu arada Varlık Fonu'nun Koza grubu bağımsız üye atamasın, atamaması, e, bunu dile getiriyoruz. Evet, e, evet ve ha, bu hafta da aynı şekilde atamadığını görüyoruz.
Geçen hafta da konuştuk.
Bu, bu da aslında bir
Bir belirsizliğin işareti mi?
ya da belirsizliğin işareti mi? Neden?
Daha önce S P K'ya atama yapılamamıştı. Ee, bir, herhalde bir, bir aydan fazla bülten gelmemişti. Sonra yapıldı atama. Yani bilmiyorum yani ince düşünüyorlar belki bir şeylerin üzerine. Doğru karar vermeye çalışıyorlar diyelim.
Peki enerji sektörü ve enerji şirketleriyle ilgili ne söylersin genel anlamda?
Ya biraz daha üreten taraftayız hala. Üretip satan taraftayız veya dağıtım yapan taraftayız. Ee, yenilenebilir taraf, yani Trump'ın gelişiyle zaten küreselde de biraz darbe yemişti. Orası biraz hafif kalmaya devam edecek bence halen. Ee, yani daha kompleks bir yapısı olan enerji öne çıkabilir burada. Her türlü şey var çünkü onda.
Evet, benim, benim sesim biraz az geliyormuş Doğukancığım, onu birazcık artıralım. Ee, arkadaşlar yazmışlar. Peki e, Amerika'ya ziyaret, Cumhurbaşkanımızın ziyareti, bu olumlu yansır mı? Hani bu bence peşinden en azından işte F otuz beşleri, işte CAATSA yaptırımlarını, Halk Bankası'nı falan beraberinde getirir mi? Ne dersin?
Bankası biraz daha ön planda olabilir. Ee, artık orada da yani bir şeylerin sonuna gelinmesi lazım. Yani fiyatlama olarak da Halk Bankası çok hala baskılı ve ucuz. Hani finansalları daha iyi gelmeye başladı. Vakıfın da halkın da baz etkisi de var bunlarda tabii. Ama diğer bankalardan daha hızlı toparlanıyorlar. Çok e, aşağılarda oldukları için. Onlara dikkat etmek lazım. Bu görüşmeler e, öncesinde de Halk Bankası'na özellikle dikkat etmek lazım.
Yani şey tarafını, yani F otuz beş tarafını bilemiyorum. O Trump'ın e, o gün sağından kalktı, solundan kalktı, neresinde ne, ne yaptığıyla ilgili bence biraz daha. Orada biraz daha bizi zorlayabilir gibi geliyor.
Peki e, bankacılık sektörü, bankacılık sektörüne ilk gelimler bankacılık sektörüne gelir. Zaten dokuz yüz milyon dolarlık bir giriş olmuş Ocak ayından işte geçtiğimiz haftaya kadar. Orada da ağırlıklı bankalara geldi herhalde, değil mi şirketler?
Oraya da, hı hı. Oraya da hızlıca geldiler. Şimdi bir dinleneceğiz muhtemelen. Ee, işte tekrar bir kafa kaldırmamız için, yol almamız için bence Türk Hava Yolları'nın falan da devreye girmesi lazım. Hani sadece bankalarla gidebileceğimiz yerler sınırlı. Çünkü ikinci çeyrek bilançoları gelecek. Çok iyi beklenmiyordu. Üçüncü çeyreğe de henüz çok iyi giremedik. Faizler veya işte krediye ulaşma imkanları ortada. Bu yüzden diğer kağıtlardan destek almamız lazım. Hani bankalar çok uçabilir diyemiyorum. O onlar ancak işte o on dokuz Mart döneminde gel, geri geldikleri yerleri ancak toparlayabildiler. Biraz daha üstlerine koymaları için biraz finansallarımız, ülke olarak finansallarımızın daha düzelmesi lazım yani.
Peki bir düzeltme gelir mi borsada?
Orada da yani on bin psikolojik, hani ben dokuz bin yedi yüz yetmişler gibi minimum hani düşünüyorum. Hani bir iki gün belki orada geçirip artık on binleri, yani on binler, dokuz binleri telaffuz etmek istemiyoruz hiçbirimiz. Siz de sormayın bize, biz de söylemeyelim <laughs> kimseye. Yani artık on bin, on bir bin neyse bunları konuşmak istiyoruz. Yani gerçekten e, kabak tadı verdi yani.
Evet, akşam arkadaşlar Marbaş Menkul Değerler YouTube kanalımızda akşam saat yirmi birde Cihan Balaban, e, Sertaç Ekeke bir canlı yayın yapacaklar. Orada hisselerinizi yoğun bir şekilde sorabilirsiniz. Bunu da buradan belirtelim. Hani burada sektör varsa özellikle senin belirtmek istediğin, vurgulamak istediğin bugüne özel e, neler var diye sorayım ben sana.
Bugüne özel,
Borsaya özel yani.
borsa özel neler var? Yani bu bantta sıkışıp kalacağız gibi gözüküyor. Yeni pozisyon eklemek çok kolay değil şu anda. Yani dokuz bin sekiz yüz aşağıda, on bin beş yüz yukarıda gibi bir bantta seyredeceğiz. Yine bilançosu iyi gelebilecek kağıtlar e, ön planda olur. E, yirmi Temmuz gibi sanıyorum bilanço sezonu başlayacak. Oralarda bir takım hareketler olabilir. Onlara katılabiliriz. Bizim zaten araştırma yatırım danışmanlığı bölümü her gün, her hafta bir takip listesi yayınlıyor. Burada e, ki hisselere dikkat edebilirler. Onun dışında farklı bir sektör, yani turizm keşke olsaydı ama böyle manipülatif veya spekülatif e, hareketlerle ilerliyor orası biraz. Ee, onun dışında
Bir sigortayı sormuş arkadaşlar. Madem öyle ben bir araya gireyim.
Sigortaları zaten geçen hafta konuşmuştuk. Ee, olumlu olmasını bekliyoruz ama şeyleri çok sığ onların da. Tahtaları çok sığ. Birazcık e, talep diğer kağıtlara yayıldığı zaman belki harekete başlayabilirler. Biraz daha ana kağıtlarda şimdi piyasa. Hani bankalardan çıkılıp diğer kağıtlara biraz e, para aktarıldığı zaman belki hareketlenebilirler. Ama hani belli bir vadede bence iyi finansallar geliyor ve gelmeye devam edecek orada da.
Evet, Cenk Bilgin Yatırım Merkezi Direktörü Marbaş Menkul Değerler'den çok teşekkür ediyorum. Haftayı da böyle kapatıyoruz sevgili arkadaşlar. Pazartesi
İnşallah haftaya ya, yangın konuşmayız abi.
İnşallah bir yağmur yağar da Allah yüzümüze güler bu yağmur. Ama önümüzdeki dokuz gün boyunca özellikle yangın olan bölgede elli derece ve civarı olacak hava sıcaklığı. O yüzden çok kötü bir on güne girebilir bölge eğer bu yangınlar sönmez ise ve rüzgar devam ederse. Allah oradakilerin yar ve yardımcısı olsun diyelim. Yani çok yapacak bir şey yok vatandaş olarak şu anda. Çünkü bizim yapacak bir şeyimiz yok yani bireysel olarak. Ancak kendimize ve çevremize dikkat edelim. En azından bunu önlemek adına mücadele edelim. Sesimizi duyuralım. Kolaylıklar gelsin. İyi hafta sonları. Pazartesi saat on ikide gün ortasında yine karşınızda olacağız. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.